Merhaba arkadaşlar. Bugün Sylvanian Families açıyoruz. Çöl tilkisi şöyle. Arabada oturan bir tane çöl tilkisi var. Bir tanesi de kardeşini itiyor. Şimdi makasla açmak zor. Şöyle makas yanımda. Açalım. Açarsam tabii. <laughs> Şurayı da açalım. Biz bir açıp gelelim. Açtık arkadaşlar. Bu emekleyebiliyor hem hem de kardeşini itebiliyor şöyle. Oturuyor. Bu da itiyor şöyle. Ni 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 ni. Tintoş tintoş oynuyorlar. <laughs> Bugünlük açılışımız bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.